Arkadaşlar merhaba. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Tekrardan bilgilendirme videolarına başlamıştım dostlarım. Bu ikinci bilgilendirme videom olacak. Yani tokenomik, token ekonomisi nedir? Bundan bahsetmek istiyorum sizlere. 3 başlıkta inceleyeceğiz dostlarım tokenomiki, yani token ekonomisini. Dostlarım birinci başlığım tokenomik verilerinin detayları. İkinci başlığım toplam Bitcoin arzı. Üçüncü başlığım kripto para yatırımı yaparken tokenomik neden bu kadar önemli? Bunlardan bahsetmek istiyorum sizlere. Bu bilgilendirme videolarını sizleri daha bilinçli bir hale getirmek için yapıyorum dostlarım. Umarım sizler için faydalı oluyordur. Umarım sizleri daha iyi yerlere taşımaya ve bol kazançlar sağlamanıza faydalı oluyorumdur. Eğer faydalı oluyorsam, videoları faydalı buluyorsanız lütfen beğeni ve yorum yapmayı unutmayın dostlarım. İlk olarak tokenomik verilerinin detaylarını incelemek istiyorum sizlerle. Tokenomik, kripto para arz ve talep özelliklerini anlamak için sunulan verilerden oluşan bir sistemdir dostlarım. Geleneksel ekonomide ekonomistler resmi para arzı verilerini kullanarak para biriminin işleyişini izleyebilir. Rapor ettikleri sayılar genellikle M1, M2 ve ülkeye bağlı olarak M3 veya M4 olarak değişir. Detaya girecek olursam dostlarım, M kategorisinin açıklaması buradaki token ekonomisinin analizinin ötesine geçer. M1 en likit paraları tanımlarken M2 daha az likit parayı temsil eder. Bu sayılar şeffaflık ve para birimi arzının farklı yönlerini izlemeye yardım eder. Bu sayılar önemli çünkü tarih boyunca kral, kraliçe ve hükümetlerin ülkeleri için ek para arzı oluşturma alışkanlığı vardır. O dönemde ülkeyi yönetmek ya da düşmanlarla savaşmak çok maliyetli olabiliyordu. Gelirleri yükseltmek ya da bütçeyi dengelemek de her zaman kolay değildi. Hal böyle olunca daha fazla para arzı oluşturmak için genellikle politik kararlar alınabiliyordu dostlarım. Modern dünyada benzer durumlar söz konusu. Bankaları batmaktan kurtarmak veya salgın nedeniyle oluşan arz açığını kapatmak için dünya çapında pek çok hükümet hızla yüksek miktarda para basmak durumunda kaldı.
Hükümetler bu sürece girip ilave para arzı oluşturmak istediklerinde mevcut paranın değerinde yavaş veya bazen hızlı biçimde azalma gözlenebiliyordu. Bu değer azalışına enflasyon diyoruz ve satın aldığımız ürün ya da hizmetlerin fiyatlarının her geçen yıl artmasıyla da bizzat deneyimliyoruz aslında bunu. Günümüzden bunları zaten bizzat çok güzel bir şekilde yaşıyoruz. Bu işlemin aksine blockchain üzerine inşa edilmiş kripto para birimleri ve tokenlar önceden ayarlanmış algoritmik veya oluşturulmuş arz programlarına sahip. Bu durum belirli bir tarihte kaç token oluşturacağınızı kusursuz doğrulukla tahmin edebileceği anlamına geliyor. Çoğu kripto paradaki arz programının değiştirilmesi mümkün olsa da çok fazla sayıda kullanıcının bu konuda uzlaşması gerektiği için uygulaması son derece zor bir durum. Bu durum yatırımcılar için rahatlık ve güvenlik sağlıyor. Diledikleri gibi para basan hükümetlere kıyasla çok daha öngörülebilir şekilde varlıkları hakkında bilgi sahibi olurlar ve ne miktarda yeniden basılacağını kendileri belirlerler dostlarım. Buna Bitcoin üstünden örnek verebiliriz aslında dostlarım. Toplamda üretilebilen maksimum Bitcoin sayısı 21 milyon olarak sabitlenmiş durumda dostlarım. Tüm süreç 2140 civarında sona erecek. O zamana kadar madencilik süresi ile oluşturulan yeni paraların sayısı kabaca her 4 yılda bir yarı yarıya azalacak. Bu durum işlem Bitcoin blok ödülü yarılanması, yani halving olarak da biliniyor dostlarım. Yani her 4 yılda bir Bitcoin üzerinde halving yapılıyor. Ekonomistlerin arz kıtlığı dediği özelliği mümkün kılmak tasarlanmış haliyle fiyatın yukarıya doğru ilerlemesi için baskı sunuluyor dostlarım. 21 milyon çok büyük bir sayı gibi gelebilir ancak yeryüzünde bulunan 8 milyon civarındaki insan sayısıyla kıyaslandığında inanılmaz derecede düşük. Bu arz kıtlığı Bitcoin'in hard money olarak tanımlanmasını, yani altın gibi güçlü bir değer önerisi içermesini sağlıyor. İlk kripto para olan Bitcoin için oluşturulan arz süreci ve yol haritası diğer kripto para birimleri tarafından da uygulandı. Örneğin Bitcoin Cash, Bitcoin SV ve Zcash'te 21 milyon adet maksimum token arzına sahip. Litecoin gibi diğer para birimleri de aynı sistemi kullanıyor ancak genel olarak daha yüksek maksimum arz miktarına sahipler.
Arz programı çok farklı olan kripto paralar da var. Örneğin hem Dogecoin hem de Grin sonsuza dek oluşturulacak her yeni blok için aynı üretim miktarına sahip. Bu da token arzının esasen sınırsız olduğu anlamına geliyor. Grin kurucuları bu özelliğin istikrarlı fiyatı korumayı kolaylaştıracağını ve böylece daha kullanılabilir bir para birimi haline gelmeyi mümkün kılacağını düşünürken bunun gerçekten olup olmadığını anlamak yıllarımızı alacak gibi gözüküyor. Arz miktarları konusunda farklı yol izleyen pek çok kripto para ve Ethereum üzerinde çalışacak birçok token var. Birçoğunun maksimum arzı çok yüksek. Örneğin Tron'un toplam arzı 100 milyardan fazladır dostlarım. Kripto para veya token sayısının azaltacağı durumlar da var. Bazı projeler belirli aralıklarla token yakılacağına dair kurallar oluşturmuş durumda. Yakım işlemi geri dönüşü olmayan bir cüzdana paranın aktarılacağı anlamına gelir. Yakma işlemi genellikle işlem ücretleri üzerinden uygulanır. Böylece bir varlık ne kadar çok kullanılırsa tokenlar da o kadar hızlı yakılır. Örneğin Shiba token gibi dostlarım, ne kadar çok alım satım yapılıyorsa o kadar çok yakım yapılıyor. Peki kripto para yatırımı yaparken tokenomik neden bu kadar önemli dostlarım? Aslında bütün ana başlığımız bu. Dostlarım, yatırım efsanelerinden sayılacak olan biri Sid Klarman tarafından kaleme alınan ünlü yatırım kitabı olan Margin of'un içinde kısa vadede arz ve talep sadece piyasa fiyatlarını belirler ifadesi yer alıyor. Bunun doğru olduğuna blockchain teknolojisi ve borsayı kullanan kripto varlıklar için de geçerli olduğuna inanırsak, arz veya talebi etkileyecek faktörlerin anlaşılması hem spekülatör hem de yatırımcılar için hayati önem taşıyor. Bu durumda dikkate alınması gereken bir takım faktörler var. Belki de en önemlisi dijital para biriminin nasıl kullanılacağını anlamaktan geçiyor. Platformun veya oluşturulmuş hizmetin kullanımı ile varlık arasında net bir bağlantı var mı? Varsa büyümeyi sürdüren bir hizmetin düzenli satın alma gerektirmesi ve kullanılması için şansı yüksek demektir. Bu da sonuçta fiyatı artırmaya yardımcı olur. Eğer yoksa token ne için kullanılabilir? Dostlarım, cevaplanması gereken diğer önemli sorular ise şu anda kaç coin veya token var? Gelecekte kaç adet var? Gelecekte kaç adet var olacak ve ne zaman oluşturulacak? Coinlerin sahipleri kimler? İlerleyen dönemde bazı geliştiricilere verilmek üzere serbest bırakılacak biçimde kenara ayrılmış bir miktar var mı?
Çok sayıda paranın kaybolduğu, yakıldığı, silindiği veya bir şekilde kullanılamaz hale geldiğini gösteren herhangi bir veri var mı? Bunları incelemeniz lazım. Tokenomik, bir varlığın gelecekte ne kadar değerli olabileceğini anlamak için rehber görevi görür. Örneğin, kripto para konularında yeni olan hemen herkes bu para Bitcoin kadar değerli hale gelirse o zaman bir gün diye başlayan cümleler kuruyor. Örnek olarak az önce bahsedilen iki token'ı düşünelim. Bitcoin Cash ve Tron. Bitcoin Cash, Bitcoin ile aynı toplam arza sahip. Bu nedenle zaman içinde selefi kadar değerli olabileceğini düşünmek teorik olarak mümkün. Ancak 100 milyardan fazla Tron mevcut. Yani tek coin'in binlerce dolar değere ulaşması için dünya tarihindeki en değerli iş modeli haline gelmesi gerekiyor ki bunun gerçekleşmesi ne kadar olası? Dostlarım, bu sorular karmaşık cevaplar gerektiriyor gibi görünse de aslında kripto varlıkları görüntülemek için ekstra bir yol sağlayacak ve bir varlığın diğerinden daha iyi bir geleceğe sahip olup olmadığını anlamaya yardım edecektir. Mutlaka aldığınız her projeyi derinlemesine incelemeniz lazım. Tokenomik bilgilerine erişip detaylı bir şekilde inceleme yapıp kendi düşünceleriniz üzerine yatırım yapmalısınız ve hiçbir zaman FUD, FOMO etkisine kapılıp aldığım proje ilerleyen günlerde şu kadar sıfır atarsa bu kadar zengin olurum mantığına girmeyeceksiniz. Bu mantığa girmeden önce tokenomik verilerini inceleyip bu seviyelere gelmesi için ne kadarlık bir yakımın, ne kadarlık bir yatırıma ihtiyaç olduğunu incelemeniz lazım. Umarım bu eğitim videom sizler için etkili olur. Sizleri daha bilgili bir hale getirir dostlarım. Yeni bir eğitim videosunda görüşmek üzere dostlar. Şimdilik kendinize iyi bakın.